Evet. Arkadaşlar e, şimdi e, çok önemli bakın. Bunu iyice dinleyin. Bu bir reklam değildir. Yani bu sizin gibi Türk vatandaşını korumak için yapıyorum bunu. Bunu özellikle yapıyorum. Bakın. Şimdi mesela bakın birçok reklam yapılıyor. Ali Baba e, Express falan filan. Hani bu T R Y işaretleri görüyorsunuz ya, T R Y. Bunlar dolar anlamına geliyor arkadaşlar. Yani Türk lirasıyla alakası yok yani. Amazon, e, AliExpress dolar üzerinden satış yapıyor. Sonra fiyatlara bakıyorsunuz, bir bakmışsınız ki çok pahalıya almışsınız. Normalden pahalıya almışsınız. Peki cazipliği nerede kaldı bunun? Yani mesela örneğin ben onun yerine şunu yaptım. Onları inceledikten sonra Trendyol'la N on biri tercih ettim arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Benim tercihim o noktada oldu. Hepsi buradayı tercih ettim. Ama e, şu anda benim çalıştığım firmalar Trendyol'da e, şey yani. N on bir efendim yani. Açık söyleyeyim. Çünkü daha e, mantıklı fiyatlar gördüm. Yani siz tüketicilere uyarmak için söylüyorum. Ama karar sizin, istediğiniz yerden alışveriş edersiniz. Bağdat Caddesi'nden de alışveriş edersiniz. Kayseri'deki dükkandan da alışveriş edersiniz. Sonra mesela şunu söylüyorlar. Ya baktım mesela Trendyol'a pahalı. Yanlış bakmışsınız yani. Sayfaları alta kadar gezin arkadaşlar. Mesela fabrikanın ismini yazın çıkıyor. Ülker yazın, Oba yazın, Trendyol'da çıkıyor arkadaşlar. Sonra direktmen o, oradan alıyorsunuz arkadaşlar. Yani o, o firmadan alışveriş ediyorsunuz. Yine de karar sizin, istediğiniz. Ben isterim ki en yakın bakkalınızdan alışveriş edin. Yani en yakın mağazanızdan alışveriş edin. Ama online'a ihtiyacınız varsa bu firmalar zaten size hizmet veriyor. Çünkü en yakın yer daha mantıklıdır her zaman için. E, kapınızdaki bir dükkan varsa orası daha mantıklıdır arkadaşlar. Çok sağ olun. Ama benim tavsiyem yani illa online alışveriş edecekseniz Trendyol'dan N on bir öneriyorum. Benim araştırmam. Öbürleri dolarla satıyor arkadaşlar. Dolar kazığına düşmeyin. Çünkü doları biraz da fazla kullanıyorlar herhalde, tahmin ediyorum. Yani aldığınızı alacağınıza pişman oluyorsunuz fatura gelince. Özellikle kredi kartınızdan kesilince. Yani tüketiciyi uyarmak benim vazifem arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Dikkatli olun derim yani. Öyle her önünüze gelen firmayı işaretlemeyin. Veyahut da telefonunuza yüklemeyin Türk vatandaşları. Sizi uyarayım. Çok sağ olun efendim. Lütfen bu videomu paylaşın. Elden ele paylaşın ki insanlar görsün. Yani aslında ucuz dediğiniz şeylerin e, pahalı olduğunu görüyorsunuz yani. Mesela Alibaba nokta com'da e, yine dolar üzerine satıyor herhalde. Sizlere uyarayım yani. E, Türk lirası yazıyor mu arkadaşlar orada? T R'ye yazıyor. T R'ye Türk lirası mı arkadaşlar?
Yani lütfen rica ederim. Dikkatli olun derim. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Saygılar efendim. Gençlik bitmeden dokun. Bu açıklamam ciddidir arkadaşlar. Lütfen paylaşın. Rızım. Fiyatları ucuza alacağım sanırdım. Sayfa, ama Trendyol'da ne on birde aşağı sayfalara kadar takip edin. Aynı malı farklı fiyattan verenler var arkadaşlar. Yani ucuza da satan var, pahalıya da satan var. Onu seçmek sizin elinizde. Toptancısını bulduğunuzda ucuza alıyorsunuz. Aynı ürün. Yani şu ürünü e, bir buçuk milyona satan da var, iki yüz elli liraya satan da var. Yani dikkatini çekerim. Yani Trendyol'da ne on bir ayrı ayrı dükkanlardan oluşuyor. Herkes ayrı ayrı bir fiyat e, sallıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yapacağınız bir şey yok bu. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.